Başladığını söyle.
Başladı.
Evet, şu anda dışarıda müthiş bir sağanak yağış var. Buna rağmen sistemimizin çalışma performansının gayet yüksek olduğunu görüyoruz. Aracımız şu anda yüz on kilometre hızla gidiyor ve sahadaki mevcut hareket halindeki tüm araçların plakalarını görmüş olduğunuz gibi görüş alanına girer girmez bütün plakaları,
L, yani o L V'yi okudu.
araçları şu sağdan yukarıya kaldır.
otuz dört S K'yı okudu.
Şöyle bir göster. Araçlarımız bunlar ve gördüğünüz gibi görüş alanına giren
Soldaki A L'yi okudu. Ortamızdakini okudu.
tüm plakaları sistemimiz gayet başarılı bir şekilde. Şu anda yağmuru görüyorsunuz. Son derece sağanak. Hava kapalı. Araçlar hareket ettiğinden arkada müthiş bir su buharı perdesi oluşuyor.
A
Ama buna rağmen sistemimiz gayet stabil bir şekilde çalışıyor.
yüz dört S bunu okuyacak mı? Kadraja girdi.
Şimdi mesela solda A G G yüz seksen dört kadraja girmek üzere çıktı. Şimdi giriyor zannedersem. Evet. Girer girmez okudu.
Okudu.
Bakın dışarısı berbat bir hava. Kamera sistemimiz şurada. üç açılı kamera sistemimiz mevcut. üç farklı açıdan yola bakıyor. Ve anında üç kameranın görüntüsünü sistemimiz, e, işliyor. Evet. Aynı zamanda da G P S koordinatlarını da kaydediyoruz. Ki izleme merkezi hangi aracın hangi koordinatta plakasının okuduğunu bilgisini öğrenmesi amaçlı geliştirilmiş bir özellik bu. Evet.